Haberin merkezi Değişim T V ekranlarından herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ben Kader Topal, gündemin sıcak başlıkları ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Türkiye'de geçici koruma statüsünde bulunan Suriyelilerin gönüllü geri dönüşleri sürüyor. Bugüne kadar beş yüz elli dört bin altı yüz dokuz Suriyeli güvenli hale getirilen bölgelere gönüllü olarak geri dönüş yapıyor.
Suriye'de yaşanan iç çatışmanın ardından Türkiye'ye sığınan göçmenlerin geri dönüşü devam ediyor. Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde yer alan gümrük kapısına gelen Suriyeliler, işlemlerini gerçekleştirdikten sonra yıllar sonra ülkelerine dönüyor. Zeytin Dalı, Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı harekatlarıyla terörden arındırılan bölgelerde önemli bir yapısal dönüşüm yaşandı. Türkiye'nin danışmanlığında yerel meclisler eliyle hayatın normalleşmesine yönelik olarak eğitimden sağlığa, gençlikten spora, ulaştırmadan altyapıya, ticaretin artırılmasına, kolluk ve adalet hizmetlerinin sağlanmasına kadar yaşanan bu dönüşüm hem gönüllü geri dönüşler için bölgeyi cazip hale getirdi, hem de Türkiye'ye yönelik göç hareketlerini engelledi.
Emin, arabadan geçsin.
Türkiye, Suriyelilerin ülkelerine geri dönüşlerinde gönüllü, güvenli ve onurlu geri dönüş prensibini esas alıyor. Bu anlayışla bugüne kadar Gaziantep, Şanlıurfa, Kilis ve Hatay'dan toplam beş yüz elli dört bin altı yüz dokuz Suriyeli ülkelerine gönüllü dönüş yaptı.
Evet değerli izleyenler, şimdi de muhabirlerimizden Mehmet Kırvar ile Emine Kaya'nın özel haberiyle devam ediyorum. Türkiye'de yaşanan ekonomik sıkıntılardan dolayı her meslek grubunda olduğu gibi memur kategorisinde bulunan öğretmenler de ciddi sıkıntılar çekiyor. Yoksulluk sınırının otuz üç bin liraya dayandığı bu dönemde öğretmen maaşı bakın ne kadar olacak.
Tabii ki bugün işte maaşların yirmi iki bin lira olması
Gazetemize konuşan Eğitimciler Birliği Sendikası, Eğitim, Birsen, Şanlıurfa İl Başkanı İbrahim Coşkun Temmuz ayında memur maaşların yetersiz olduğunu, yoksulluk sınırının otuz bin lirayı geçtiğini, bunun için memur maaşlarının yirmi iki bin lira olması memurları mutlu etmeyeceğini belirtti.
biliyoruz. Dolayısıyla memur yalnızca sabit gelirli dediğimiz arkadaşlarımız aldığı ücretle geçinmeye çalışıyor. E, piyasada istikrar da yok biliyorsunuz. Her ay enflasyon e, artışı gerçekleştiği için aldığımız bu zamlı ücretle bir iki ay bizi idare ediyor ama ondan sonra aynı sorunları yine yaşıyoruz.
Birleşik Metaldiş Sendikası Sınıf Araştırmaları Merkezi'nin, BİSAM, yaptığı araştırmaya göre, Nisan ayı için açlık ve yoksulluk sınırı verilerine göre, Türkiye'de sağlıklı ve dengeli beslenmenin maliyeti günlük üç yüz yirmi yedi lira, açlık sınırı ise dokuz bin sekiz yüz on dört lira olurken yoksulluk sınırı ise otuz üç bin dokuz yüz kırk sekiz lira olarak belirlendi.
Civarı alan öğretmenlerimiz var. Bakın, yeni göreve başlayan bir öğretmenimiz on üç bin küsür alıyor.
Emekli zammı ile memur maaş zammı için gözler Temmuz ayına dönerken memurlara yapılacak olan zammın değerini gün geçtikçe kaybettiği görülüyor.
Bize soruyorum. O yüzden bu yirmi iki bin idare eder ama daha fazla olması gerekir. Çünkü gerçekten şartların ağır, geçimin zor. Özellikle biz memurların, sabit ücretlilerin ne kadar zor süreçlerden geçtiğimizi artık yetkililerimizin de büyüklerimizin de görmesini biz istiyoruz.
En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz Türk Lirası olurken üzerinde aylık alanlar için altı aylık enflasyon oranı ve refah payı ile kademeli bir artış söz konusu olacak.
Olmasını istiyoruz ki gerçekten sorunsuz, sıkıntısız, herhangi farklı bir şey düşünmeden yalnızca işimize yönelelim, yalnızca işimizi yapalım ki ekonomik mali kaygılardan kurtulmamız gerekir. Bu da zaten aldığımız bir maaştır. Bu maaşın da normal şartlarda e, yaşadığımız e, şartlara uygun bir maaşın olması gerekir. yirmi iki binin daha da fazlalaştırılmasını biz
Adana'da uyuşturucu tacirlerine yönelik düzenlenen operasyonda gözaltına alınan beş şüpheli tutuklandı.
Alınan bilgiye göre, İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, torbacı diye bilinen uyuşturucu satıcılarına yönelik çalışma yaptı. Polisin çalışmasında Seyhan ve Sarıçam ilçelerinde satış yaptığı belirlenen beş şüphelinin adreslerine eş zamanlı baskın yapıldı. Baskında şüpheliler Mehmet Salih T, Faruk T, Oğuzkan G, Hamza Y ile Yılmaz T gözaltına alındı. Yapılan aramalarda ise altı yüz yetmiş dokuz virgül otuz dört gram metamfetamin ve yüz üç virgül yetmiş dört gram bonzai ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerin tamamı çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde ağır hasar alan Adıyaman'daki bazı evlerin yıkılışını vatandaşlar adeta film izler gibi izlediler.
Şubat depreminde ağır hasar alan Demokrasi Parkı karşı tarafındaki sekiz katlı Selçuklu İşhanı'nın yıkım kararı alındı. Özel bir firma tarafından iş makineleriyle önce binanın bazı kolonları parçalattırıldı. Polis ekiplerince güvenlik önlemlerinin alındığı bölgede vatandaşlar, binanın yıkım çalışmalarını film izler gibi izledi. Yoldan geçen vatandaşlar binanın yıkım anlarını cep telefonlarının kameralarıyla kayda aldı. Bazı kolonları iş makinesiyle parçalanan sekiz katlı Selçuklu İşhanı'nın bir kısmı büyük bir gürültüyle çöktü.
Yoğun tozun yükseldiği yıkım alanında vatandaşlar toza da aldırış etmeden film izler gibi yıkım çalışmalarını izledi. Binanın ayakta kalan kısmının da çökmesi için ise yine firma görevlileri tarafından çalışmalar gerçekleştirildi.
Sosyal Güvenlik Kurumu Baş Uzmanı İsa Karakaş, Temmuz ayındaki asgari ücretin sadece enflasyon geçilme endeksi ve verilecek refah payıyla kalmayacağı, bütün dengelerin yeniden sağlanacağı, çalışma barışı ve huzurunun sağlanması açısından on iki bin lirayı geçeceğini söyleyebiliriz dedi.
yirmi beş bin, yani Temmuz'da yüzde on beş zamlıkla yirmi beş bin lira.
Toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin ardından kamu işçilerinin maaşlarına ilk altı ay için yüzde kırk beş oranında zam yapılırken, kamu işçilerinin alacağı brüt maaş netlik kazanmış oldu.
yüzde yirmi bir civarı. Asgari ücreti belirlerken bundan sonraki durum son derece farklı olacaktır.
Bu durumda en düşük kamu işçisi ücreti on beş bin liraya yükseldi.
Refah payını baz aldığımız zaman asgari ücret beklentilerin çok dışında olacaktır. Keza hepimiz biliyoruz, yedi yüz binden fazla kamu işçisine verilen zamlar ve Temmuz ayında yapılacak olan zam artışı beklentileri yükseltti,
Son zamların ardından ise gözler Temmuz ayında yapılacak olan asgari ücret zammına çevrildi.
yapacaktır. Şimdi en son kamu işçilerine yapılan zamları göz önünde bulundurduğumuz zaman kamuda asgari ücretin yirmi bir bin yedi yüz elli T L olduğunu söyleyebiliriz.
Zamla ilgili beklentiler artarken, geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan, asgari ücret artışından memur ve emekli maaş zammına bu konuda yılbaşında gerçekleştirdiğimiz çalışmaların devamını getireceğiz, ifadelerini kullandı.
İkramiyeler hariç yirmi bir bin yedi yüz elli T L.
Temmuz ayında yüzde on beşlik tekrar bir artış gelecek. Dolayısıyla asgari ücretin geçerlilik tarihi olan Temmuz ayında kamuda asgari ücret yirmi beş bin yüz yirmi beş T L'ye yükseldi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, enflasyon farkı ve refah payı esasına dayanan hazırlıkların da olduğunu belirtti.
Yapacak ve dolayısıyla çalışma barışının, çalışma huzurunun tesisi açısından hem asgari ücretin hem emekli maaşlarının hem de memurların maaşının kamudaki en düşük işçi maaşı göz önünde bulundurulup yeniden dengelerin tesis edilmesinin elzem olduğunu söyleyebiliriz.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ise, asgari ücrette beş yüz dolar vurgusu yaptı.
üç nokta yirmi bir altı aylık beklentileri de göz önünde bulundurduğumuz zaman enflasyon yüzde yirmi bir artı refah payı da olursa bu durumda yüzde otuz beş civarında bir artıştan bahsedebiliriz. yüzde otuz beşlik bir artış olursa asgari ücret on bir bin dört yüz seksen üç T L'ye yükselecektir.
Bu çerçevede S G K Başuzmanı İsa Karakaş, asgari ücretin Temmuz ayında ne kadar olabileceğini değerlendirdi.
Baz alacağımız kamudaki asgari ücret hem de döviz kurlarındaki artışı göz önünde bulundurduğumuz zaman bu rakamın son derece yetersiz olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda yüzde kırklık bir artış olursa on bir bin dokuz yüz sekiz T L, yüzde kırk beşlik bir artış olursa on iki bin üç yüz otuz üç T L'ye yükselmesi ihtimal dahilindedir. Nisan ayı itibariyle açlık sınırı, bakın yoksulluk sınırından bahsetmiyorum, açlık sınırı on bin yüz otuz beş T L. Yani bugün itibariyle asgari ücret net sekiz bin beş yüz altı T L olduğuna göre, sekiz bin beş yüz altı T L olduğuna göre açlık sınırının çok altında kaldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla asgari ücret belirlenirken
Depremde en çok konuşulan insanlardan biri olan ve her dediği olay olan Bilim Akademisi üyesi yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür bu kez dedikleriyle tekrar hayrete düşürdü. Ne mi dedi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu deprem işini eğer çözemezse bizim millet olarak bu asrı ekonomik ve siyasi olarak bağımsız olarak sürdürmemiz, deprem devam ettirmemiz mümkün değildir dedi.
altı Şubat'tı bir deprem yaşadık.
A T O altmış üç nolu Proje Hizmetleri Meslek Komitesi tarafından organize edilen Afetler Öncesi Mühendislik Hizmetleri çalıştayında birçok yer bilimci, inşaat mühendisi, akademisyen katıldı.
Yaşadık. Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi yüz yılın felaketini yaşadık. Gerçekten çok önemliydi. elli binin üzerinde canımız kayboldu.
Allah'tan hepsine rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Yaralı tüm kardeşlerimize acil şifalar diliyorum.
Çalıştay, ATO Başkanı Gürsel Baran'ın deprem sonrası Türkiye'nin gayri safi hasılatını oluşturan toplamda on bir ilde deprem yaşanmasına vurgu yaparak başladı.
Yaşatmasın. Böyle bir felaket gerçekten sıkıntı verdi bizlere ama bir başka özelliğimizi gün yüzüne çıkarttı. Sizlerin de bildiği gibi değerli arkadaşlar, deprem olduğu andan itibaren bütün Türkiye ayaklandı. Ülkemiz ayaklandı. Ülkemizin her ferdi elinden gelen gayreti gösterdi.
Türkiye'nin gerçekten en önemli sorunu depremdir. İleride belki söyleyeceğim ama size şu kadarını daha şimdi yeri gelmişken söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti veya devleti bu deprem işini eğer çözemez ise bizim millet olarak bu asrı ekonomik ve siyasi olarak bağımsız olarak sürdürmemiz, devam ettirmemiz, çıkarmamız mümkün değildir. Bunu herkesin önünde iddia ediyorum. Herkesle de tartışmaya hazırım. Gerçek anlamda beka meselesi budur. Yoksa o siyasetçilerin böyle saydığı incir çekirdeğini doldurmayan bekalardan değil bu. Bu gerçekten ülkenin siyasi ve ekonomik bağımsızlığını, özgürlüğünü içeren ve bu asrı çıkartıp
Gaziantep'te DAEŞ silahlı terör örgütüne yönelik operasyonlarda geçmiş dönemlerde örgüt içerisinde faaliyet gösterdiği tespit edilen üç şüpheli yakalandı.
Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde, İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince, DAEŞ silahlı terör örgütünün muhtemel eylem ve faaliyetlerinin engellenmesi, örgüt mensuplarının yakalanmasına yönelik operasyon yapıldı. Düzenlenen operasyon sonucunda, DAEŞ silahlı terör örgütü içerisinde geçmiş dönemlerde faaliyet gösterdiği tespit edilen üç şüpheli yakalandı.
Gözaltına alınan üç şüpheli hakkında yasal işlem başlatıldığı öğrenildi.
Gaziantep'te kontrolü kaybolduktan sonra devrilen traktörün altında kalarak ağır yaralanan altı yaşındaki Enes Muhammed Çiloğlu yakınları tarafından kaldırıldığı özel hastanede hayatını kaybetti.
Olay, dün akşam saatlerine doğru Şehitkamil ilçesi Kırsal Akçagöze mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre, sürücüsü öğrenilemeyen ve üzerinde altı yaşındaki Enes Muhammed Çiloğlu'nun da bulunduğu seyir halindeki traktör kontrolü kaybolduktan sonra devrildi.
İşte konma
Devrilen traktörün altında kalan Enes Muhammed ağır yaralandı. Feci kazada ağır yaralanan altı yaşındaki Enes Muhammed, yakınları tarafından özel bir hastaneye kaldırıldı. Talihsiz çocuk, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Küçük çocuğun cansız bedeni, Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda tamamlanan işlemlerinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Cenazenin Akçagöze mahallesinde defnedileceği öğrenildi.
Başta konma bir pivor bravo. İşte konma.
Kaza ile ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldığı belirtildi.
Diyarbakır'da yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçiminde AK Parti'den milletvekili seçilen Galip Ensarioğlu, Mehmet Sait Yaz ve Suna Kepoğlu Ataman mazbatalarını aldı.
on dört Mayıs'ta Türkiye, on üçüncü Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimleri için sandık başına gitti. Cumhurbaşkanlığı seçimi Y S K'nın kararıyla ikinci tura kalırken, milletvekilliği sonuçlarında ise Diyarbakır'da Adalet ve Kalkınma Partisi, AK Parti, üç vekil çıkardı.
Bugün arkadaşlarımızla birlikte mazbatalarımızı almaya geldik. Türkiye son yüz yılının belki de en önemli seçimini geride bıraktı.
Diyarbakır Adliyesi'nde düzenlenen törenle birlikte Galip Ensarioğlu, Mehmet Sait Yaz ve Suna Kepoğlu Ataman mazbatalarını aldı.
Çoğunluğu alındı. Mazbatalarımızla birlikte biz de inşallah Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra Ankara'da olacağız. Milletvekilliğimizin arkadaşlarımızla birlikte Diyarbakır'a, insanımıza hayırlar getirmesini diliyoruz.
Mazbatasını alan Ensarioğlu, Diyarbakır'a hizmet için beş yıl boyunca ellerinden gelen mücadeleyi vereceklerini dile getirdi.
Buna dair hep beraber beş yıl boyunca elimizden gelen her türlü mücadeleyi hep birlikte vereceğiz. Hayırlı işler yapacağız inşallah, güzel işler yapacağız inşallah. İnşallah e, bu dönemden sonra daha büyük bir Türkiye, daha bağımsız ve daha yeni bir Türkiye ile bütün dünya tanışacak. Teşekkür ediyoruz.
Na wala et şoğlu mana. Et şoğlu mana nerkes. E. E wala belki de kişi be. Belki de kişi be. Puan vaktaki de kişi. He.
Evet değerli izleyenler, bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.